Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün üst koridorda Ambessa oynuyoruz. Şimdi burası sarı kanal. Siz de tapta sona oynayacağım bekleniz değil mi? Ondan, ondan diyeceğim bekleniz. Ben şimdi ne yapacağım size dinle. Tamam. Kurallara uyalım. Yuumi'ye on bin demiştik. Sarı kanaldayız. Hadi yirmi dört saatte on bin like'a sona tap. Hadi. Gelmeyecek ki. Hadi ben de oynayayım bari. Dur yanında oynayayım. Ben bununla nasıl dövüşeceğim ki şimdi? Adamla bir samimiyet, sempatiklik, erkeklerin tanışma süresi. <laughs> Manyak herif ya. Kardeşim, seninle nasıl savaşacağız şimdi biz? Vay arkadaş ya. Bugün zırh deşme, üst koridor, Ambessa oynayacağız arkadaşlar. Bunun tadında yapanlar bilir. Ben yaptım. Daha önceden yaptım. Ama tabii çoğunuzun haberi yoktur. Kibirli, elektrik devir kılıçlı, elektrik verli, tek atan Ambessa yapacağım. Sonra da Shojin ve kararmada alacağım yine. Onlar zaten karakterin gereksinimleri artık. Elektrik veri patlattık. Ambessa gerçekten keyifli bir karakter. Yani buna bakmanızı isterim. E-spor maçlarında da çok oynanıyor ama bu boyutta oynamıyor. Biz tabii yine gittik daha eğlenceli, daha vurduğunu hissettiren bir build yapalım dedik. Volibear. Senin de haberin olsun diye söyleyelim. üç olalım. Volibear ölüyor bu arada arkadaşlar. O bilgiyi de yine sizlerle paylaşalım. Şimdi üç olacağız. Olduk. E'mizi kullanmak biraz önemli arkadaşlar. E'yi güzel kullanmamız gerekiyor. Farm kaçırdık. Çok da kulenin altına gitmemek iyidir. Ha. Bak bu kadar vuracağım o da beklemiyordu. Ben de beklemiyordum. Ben size söyleyeyim. Objektif burası gerçeklerin konuşulduğu YouTube kanalı. Ben bu hasarı beklemiyordum. Harbi beklemiyorum. Building gücünü gördünüz mü arkadaşlar? Base atalım. Biraz gerçeklerden bahsettikten sonra bir dişli kama alıp gelelim. Dediğim gibi yirmi dört saatte sarı kanala on bin like atın. Sona tap yapmayanı da bulsunlar. Okey ta bro. Arda'ya yazıyorum çakal. Gel bak diyorum, Yuumi tap çekeceğim diyorum. Bana bir tane adam lazım diyorum. Abi sekizde geleceğim diyor. Yarım saat sonra abi dokuz oldu diyor. Yeni yazmış abi on gibi gelebilirim. Tamam dedim Arda. on ikide de gelsen o Yuumi tapı çekeceğiz. Yani yok, onda yardımsız mümkün değil onu oynama işi. Bunda Ignite var. <gasps> Bunda Ignite var. Çok uzatmayalım takası. Bu da atmadı. Ama yine dövdük. Kit dönünce ben bunu keserim ya. Öyle duruyor. beş olalım biz de bir Q daha verelim. Çok farm kaçıyor kule altı olunca.
Güzel. Böyle minik girçiklerle işimizi görüyoruz. W'm dönünce yine skor aldım bu arada. Bunları değdirmek lazım. Q ikiler çok önemli arkadaşlar. Harbi kesiyorum galiba. E'sini kullandırtabilir isem. Flash aldık hani gitmeden. Shaco'yu hiç beklemiyordum. Size bir itirafta bulunacağım. Karşıda Shaco olduğunu bilmiyordum bile yani. Şu an öğrendim. Size çok garip bir hikaye anlatacağım Ambessa hakkında. Biraz böyle maskülen bir karaktere benziyor biliyorsunuz. Mel'in annesi oyundaki. Bilmeyenler varsa. Arcane izliyor Eray. Spoiler vermeden duramaz. İlk kez gelecek Mel. Daha Mel diyorum. Ambessa ilk kez gelecek. Eray bana yazdı. Mel'in babası geldi kanka, böyle bir şey yok yazdı. Fena güçlü duruyor. Çok sıkıntı çıkaracak bu yazdı, tamam mı? Arcane'i izliyorum izliyorum. Mel'in babası yok. Annesi geldi, babası gelmedi. İzliyorum izliyorum, bölümler geçiyor, hala yok. Sordum Eray'a, kanka dedim ne zaman geliyor hani bu adam? Meğer bunu diyormuş. Bu bilgiyle ne yapıyorsanız yaparsınız. Kalkan alamadın. Ya, atak speed'in çok. Kibir, devir kılıç, kararma, şojin. Bunlar bitsin, görüşeceğiz seninle ayı. Böyle kayıtlayacağız bunu ayı terbiyecisi. Çok güzel hasar yedi şu an. Takas çok iyi gidiyor. All-in yok. Önce bir yarı cana kadar döveceğiz bunu. Sonra sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Bu niye geliyor? Bunlar botta sıçmış. Güzel, ben skorumu aldım, ona bakarım. Bot tek yiyecek oğlum, bunlar mal mı? Asıl bunun ban sebebi olması lazım da. İşte Riot Games ağır uykuda muhtemelen.
Hop! Atmadım ki ulti. Tamam çık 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 çık, şımarma çık, öleceksin zaten. Zırt deşme Varus oynuyor. Sen neyine zırt deşme Varus oynamak? Leona falan da bir sekiz yıl sonra geldi ama yine de burayı kazandık. Çok iyi. Elektrik veri çalıştır, yarı can al, hiç can kaybetme, çık. Dik dik pottan büyüdüm. Kitim döndü. Ignite'ım var. Ultimon. Güzel bir skor. Onun jungle geliyor. Benimki de gelir. Aferin Warwick. Good job man. Ya devir kılıç lazım. Onun slow'u çok iyi oluyor arkadaşlar. Bizim bundan kasmamız lazım. Ama paramız yok. Uzak görüş alacağım. Mid'e gidiyorum. Mid'den Kog'Maw kesmek istiyorum. beş bir olmuş. Ben gelince Dal Leon'a yazıyorum. Varus top'a gidiyor hemen. Volibear biraz geri düştü. Demiştim size benim için çok kolay olacak diye. Allah Warwick kill aldım. Bu kill senin hakkında ama taşıyacağım kanka. Duvardan geçemiyoruz o dashlerimizi. Zaten geçsek çok O P olurdu. Direkt gidiyor. Alır ya bizimki. Veya Shaco içeri girerse Shaco'yu keseriz. O da bir seçenek. Bu burada. Oğlum şunu halledelim ya.
Ultim yok, ultim. Ulti dönmeden Kog'Maw'lara dalmak istemiyorum. bin sekiz yüz para. Veigar E'siyle dalabiliriz ama onu ulti niyetine sayarım. İyi bir C C atacak çünkü. Çok güzel. Kalista gibi düşünün. Sürekli dash atıyoruz yetenek attıkça. Bir yere de yürümemiz lazım. Bu da iyi bir şey tabi. Şu an yedi üç olduk. Base atacağız. Devir kılıç alacağız. Artık yüzde doksan dokuz slow'umuz var hem de düz vuruşta. Ben yine mid'e gideceğim çünkü Varus yok aslında biliyorsunuz. Yani bir altı Yone'ye ulti basmak istemiyorum. Kalk lan. Tamam. Ölmem buna. Hasarımız görüyorsunuz değil mi? Fena tutturuyoruz. O kuleye vursun. Ama Gold'un da tek başına almaya hak eden bir oyuncu değil. Vuramıyormuş ki zaten. Bunu ölmek istemiyorum. Ben bunu keserim. Kitim ve enerjim dönsün, ben bunu keserim, ciddiyim. Enerji bekliyorum şu anda. Kog geldi. Bu canla Kog'Maw var, ultim yok. Zor biraz. Önce Yone hemen sonra Kog'Maw falan almamız gerekiyor. Base'e gideyim. Voli ne yapıyor? Niye kesiyor Warwick'ler onu? Leona Varus'un ölmesini bekliyor. Tilt olmuş o ona. Tek attım. Hasarı görüyorsunuz. Tek attım. Tek tek. Leona tilt Varus'a ya. O öyle oynayacak. Varus varken girmem ona göre yazıyor. Haber de veriyor bir de. Bu kuleyi açacağım. ona üç olduk. Ambessa'yı ben oynadım. O kadar vurmuyordu. Çok güzel bir yazı. Base atalım. Kararma ve Shojin alacağız arkadaşlar. Ee, kararma. Ayakkabı da lazım ama şimdilik almıyorum. Bize ultinin de çok hızlı dönmesi gerekiyor arkadaşlar. Gidelim bakalım. Kuleyi verdik.
Enerjim yok. Enerjim yok. Ultimon. Aldığımız kalkanı gördünüz mü? Vallahi zor kaçtık. Hani zor uzaklaştık buradan. Birileri sürekli site'de ölüyor. Bu iş zor olacak o yüzden. Ben bir ayakkabı alacağım. Buranın çıkışına ejdere gelir bunlar. Şuraya pusmamız lazım. Warded'sa sıkıntı ama tarayıcın nerede senin? Evet, warded'mış. Güzel. Cana bak. Shaco tekler beni şu an. W'm dönmeli. Bunun pasif de sıkıntı. Drake almalıyız. Veigar tekleyecek. Shaco Veigar'a vuracak. Buralarda Shaco. Ben son Shaco'yu keseceğim. İhale Veigar'a kalacak anlayacağınız. Teklemedi Veigar'ı. Ben Veigar'ı teklerdim. Shaco olsaydım. Sonra da ölürdüm. Takım geride, alacağı her üç yüz gold işine yarayacak onun. No flash. Bir skor daha. Bu harbi oturtturan bir karakter ya. Harbi oturtturan bir karakter ve kararma da bitti şimdi. Büyük bir sıkıntı olacağız rakibi. Ayakkabıyı Ninja Tabi yapmak lazım. Shojin, Death Dance ayakkabı yapacağım bu ilin devamında. Korkunç bir şeyiz şu anda. Bak böyle bir şey ben bu kadar beklemiyordum yani. Yani güçlü evet O P olacak diyordum ama bu çok. Bu harbi çok yani.
Kalk lan. Ha, kule varmış arkadaşlar. O kadar gitmeyelim. Veigar'a gitti tüm killerde he. Vallahi Veigar'a yaradı burası. Ben bota gitmek istiyorum. Botta bayağı kule var. Kalkana baksana, nasıl alacaksın ki şu kalkana? Base'e gidip Ninja tabi çekip bota gideceğim arkadaşlar. Kog'Maw'ın fedlik nasıl bitti ama altı bir'de adam. altı bir Kog'Maw şu an uslu köpek oldu. Pug'Maw oldu. Biraz level farkını açacağız bahaneyle yani bota giderek. Çünkü ben Volibear'la aynı level bir oyuncu değilim şu anda. Hani X P'lere bak. O kadar kill aldık, katkı yaptık. Bunun gitmesi lazım. Ama adamın hiçbir şey bilmiyor adam. Yani dün giren daha mantıklı oynar muhtemelen. Vursun kuleye. Ben vurmayacağım. Bunun gitmesini bekleyeceğim şimdi. Tier iki öyle yürüyeceğim. Ama tabii ben yokken takım yenilebilir. Ona biraz dikkat etmek lazım. Pasifimiz de kuleye daha çok vuruyor bu arada. Kullanın yani. Zırt pırt yetenekleri kullanmak lazım. O yüzden Shojin çok aradığımız bir eşya olacak. Ben gidiyorum ama gelen giden yok. Ayı gelmiş. Ayı eski günler bitti. Haberin yok muhtemelen ama öğrenmiş oldun. Olsun, öğrenmenin yaşı yoktur. Pek böyle atılıyor bu çarla. Tık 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 tık. İniği kırmayacağım. Oyun da hem hızlı bitmesin. Daha yeni eğlenmeye başladık. Ve Shojin almak istiyoruz. Shojin'den sonra Death Dance öldürtmez sizi, ben size söyleyeyim. Yapabileceğiniz en ucu bir build. Hasar çok. Bu biraz tankmış gibi hissettirecek yavaş hasar yiyeceğimiz için. E, kill zaten çıkıyor. Çıktığı gibi de kaldırıyor sık dişin etkisinin hasarını. Yani canımız yine artacak. Keyfini çıkartacağız anlayacağınız. LoL'ün keyfini yine çocuklar çıkardı. Tatil oluyor diye öyle haber yapıyorlardı. Red var mı? Var. Tamam, o zaman burada pusalım. Buraya bakalım hangi talihli gelecek. Red almaya kim hak kazanacak acaba? Şurada bekliyor olacağız. Kog'Maw istemiyor red'i. Bunların hiçbir red istemiyor.
Yani. Bizim artık spiker yoruldu arkadaşlar. Oy! Burada like isterim. Ben burada isterim her şeyi. Like, abone, video, subscribe to my channel and please leave a like and this video. Ee, arkadaşlar. Daha durun oğlum. Shojin yeni bitti. Çık atayım şöyle de bu çok sabote edici bir ping. Baron gel yazalım şöyle. Biz Baron'a gitmeyeceğiz. Biz adamları keseceğiz. Saldır rakip takım. Saldır rakip takım. Saldır rakip takım. Saldıramıyor rakip takım. Kog'Maw ne yapıyorsun oğlum? Kog'Maw portakal suyu taklidi yapıyor. Hasarı gördünüz değil mi? Dale Don Dale teki adını verdim ben buna. Dans ederek tekliyor gibi oluyor şöyle atınca. Şöyle Baron'a geliyor atıyorum bak heh, takımı sabote için bu tamamen ama iyi huylu sabote. Takım manipülasyonu. Oğlum biter, ben de biliyorum biteceğini zaten. Amaç bitmesin. Bitmesini sağlamanın peşindeyiz biz. Öyle gidiyor. Hop. Hop hop hop. Hop. Geleceksin geri. Destan yazdı. Baron deyip bitti fight atıyor. Leon'a çaktı mevzu. Geliyor geliyor. Kanka sizi kandırdım. Limit test yapacağım. Ayıya gidelim. Ayım. Gel gel, önceden gelirdin. Şöyle bir tek atalım sana. Varus'u bırakacağım. Hasar yemiyoruz ki kankalar. Hasar yemiyoruz. League of Legends'ta hasar yememek. Hem de bir defansif eşyamız olmasına rağmen. Nasıl orada değildin lan? Sheiko. Sheiko. Bro, where are you?
Oğlum niye flash atıp kaçıyorsunuz benden? Evet arkadaşlar, maçımızın da sonuna geldik. Maç burada bitti. Bence çok güzel bir maçtı ve bu karakteri de daha sık oynayalım derim. G G ve P.